Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün 25 Temmuz 2021 arımızı kontrole geldik. Kontrol ediyoruz şimdi. Ana arımızı görmeye çalışıp beslememizi yapıp bakımımıza son vereceğiz arkadaşlar. Elimdeki peteklerin hepsinde bal var arkadaşlar. Bal gelmiş hafiften. Evet, peteğimde de bal var. Evet, bunda da bal mevcut. Arımız bayağı zayıflamış. Burada kapalı yavrularımız var. Larva var, kapalı yavrular var.
Ana arı bazı boş bulduğu yerlere yavru atmış. Arkadaşlar arımızın bakımını yaptık. Buzdolabı poşetiyle tekrardan şerbet beslemesine de devam ediyoruz. Kış ayı için, <clears throat> kış mevsimi için güçlü bir koloniyle girmek adına bunu yapıyoruz. Kekimiz var zaten. Kovanımızı kapatıyoruz. Kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arımız göründüğü gibi zayıf bir arı düzenine geldi. Bunun sebebi ise benim koloni yönetimini düzgün yapamamamdan kaynaklı, erken kat atmamdan kaynaklı olarak bir gerileme söz konusu oldu. Normalde yapılması gereken şey arkadaşlar, Alt kat tamamen dolmadan üst kata tamam hiçbir şekilde arıyı çekmemek gerekiyordu. Ben biraz acele ettim ve arımın gerilemesine sebep oldum ve bayağı bir kötüleme meydana geldi. Çok üzgünüm ama bu şekilde inşallah arı bakmayı, beslemeyi, arı üretmeyi öğreneceğiz arkadaşlar. Demek ki bizim de bundan bir çıkaracağımız ders varmış ve dersimizi de çıkardık inşallah. Bundan sonraki zamanlarda koloni yönetimini daha düzgün yaparak arılarımızı çoğaltmaya ve onlardan verim almaya çalışacağız. Herkese güzel hobiler diliyorum.